Herkese merhaba. Bugün e, bir resim sanatı olan e, karikatür e, sanatıyla ilgili bir çalışma gerçekleştireceğiz. E, bugün ne yapacağız? E, bir karakter çizimi oluşturacağız. Çünkü genellikle e, bu konuda zorlanıyoruz. Yani bir karakter oluşturmada. Ve onun için minik, böyle çabuk olan bir e, kısa bir video hazırladım. E, bunun için e, kullanacağımız malzemeler, sizler kurşun kalemle de başlayabilirsiniz. E, veya e, keçeli kalemlerle de devam edebilirsiniz. Ben direkt olarak e, bir mürekkepli kalemle başlamak istiyorum. E, karikatürde e, komik eserler ortaya konulduğu gibi e, aynı zamanda eleştirel eserler de ortaya konulabilir. E, fakat biz şu anda biraz karakterlerimizi daha e, komik bir karakter olarak işleyeceğiz. Evet, dilerseniz başlayalım hemen. Karikatürde çizime öncelikle e, ben gözlerden başlamayı tercih ediyorum. Evet, böyle aslında karikatür çizmek hiç de zor bir iş değil. Şöyle çizecek olursak hemen buraya bir burun yerleştirelim. Şöyle. Evet, nasıl biri olmasını istiyorsak o şekilde bir e, duruş sergilememiz gerekiyor. Aslında e, karikatürde karakteri siz oluşturuyorsunuz. Şöyle birkaç da buraya ekleyelim. Evet. Böyle bir tiplememiz oldu. Buna böyle bir diş de ekleyebiliriz. Tabii devam edebilirsiniz. E, karikatürde e, kişileri e, abartma söz konusu. E, ne kadar abartırsak o kadar e, komik oluyor. E, burada da karakterin e, vücut yapısını e, daha minik yaparsanız e, daha ilginç bir görüntü olur. Daha kısa, basık ya da uzatmalar vesaire şeklinde yapabilirsiniz gibi. Böyle.
Bu bir sporcu da olabilir. Şöyle hemen bir madalyasını da almış biri, onun gösterişini yapan bir karakter de olabilir. Evet. Başka bir tane yapalım. Onun aldığı madalya karşısında hayrete düşmüş bir karakter olabilir. Sen nasıl alırsın da ben alamam diyen bir karakter olabilir bu. Bu tabii biraz büyük oldu. Evet, bu da böyle bir tipleme olabilir. Evet, o da ona zaten çok böyle alaycı bir şekilde, muzur bir şekilde bakıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi daha büyük bir karakteri çizeceğiz ve sadece baş kısmını ele alacağım. Bir portre çalışması gibi düşünebilirsiniz. Evet, karakterimizi demiştim ki gözlerden başlıyorum önce. Evet, gözlerden başlayalım. Evet, diğer göz. Bu sefer göz kapaklarımız da olsun. Gözün önde, arkada, büyük, küçük çok önemli değil. Karikatür bu. E, tabii ki perspektif kurallara göre küçük olması gerekir ama e, çok da mühim değil. Sonra burnunu yapıyorum. Yine insandaki genel özellikleri tabii ki yüz yapısına göre çalışıyoruz. E, tabii ki abartmalar söz konusu birazcık. İstediğiniz gibi e, şekillendirebilirsiniz. E, karakterinizin mesela kaşı dışarı taşırıyorum örneğin. Böyle bir şey gerçekte olmaz. Karikatürün güzel tarafı da bu zaten. Olmayan şeyleri olur hale getirmek.
Evet, bunları sonra da yapabiliriz. Ee, siz kurşun kalemle de söylediğim gibi başlayabilirsiniz. Ee, direkt olarak ben e, mürekkepli kalemle başladım. Buna da karikatürde e, çinileme e, tekniği deniliyor. E, çünkü mürekkepli bir kalem olduğu için e, bu şekilde isimlendirilmiş. Devam edelim. Şimdi insanın evet burnunu yaptık. Bu burun uzun da olabilirdi. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın neler yapabiliriz. Yani ona devam etmeden önce bakın böyle eskiz kağıtları kullanabilirsiniz. Bir tarafını değerlendirebilirsiniz benim yaptığım gibi. Ee, göz yaptık. Evet. Burun yaptık ama burnu bakın değiştirdim. Kaşları değiştirdim. O kadar çok çeşitli kaş var ki, o kadar çeşitli göz var ki aslında bu gözü değiştirebilirdim. Hemen şöyle yapalım. Evet, ifadeyi tamamen değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Böyle bir burun olabilir. Yine göz, arkaya göz yaptığımızda bu şekilde birbirinin arkasında olduğunu gösterelim. Tamamen minicik nokta şeklinde de göz yapabilirsiniz. Ee, bir kadın olabilir. Tabii ki kirpikler ekleyebilirsiniz. Ee, kaşlarını yapabiliriz böyle. Burnunu yine bu şekilde. Dudaklar. Bakın tamamen başka bir şeye dönüşüyor. Tabii saçlar da karakterimizi tamamlayacak gibi. Devam edelim biz çalışmamıza. Oo, burası keçeli kalemin maalesef. Aa, sonuçları. Evet, devam edelim. Karakterimiz bakalım nasıl bir tip oluyor. Şöyle devam edelim. Kulağımızı hemen yerleştiriyoruz. Yine insan anatomisini tabii göz ardı etmiyoruz. Bakın. Hemen kafası şeklini şurada tamamlıyorum. Ve şuradan bir boyun uzatıyorum. Yine burnun hemen şuralar değişik bir ağız şekli yapmak istiyorum. Dudakları da görmek istiyorum. Böyle. Şu şekilde yine.
Böyle. Evet, çizgilerim yine e, tabii ki e, perspektif kurallarına da dikkat ederek e, duruşu, yandan görüntü vesaire bunlara da dikkat ediyorum. Bunları çalışarak e, öğrenebilirsiniz. Evet, diğer taraftaki omzumuz ve yakamız. Evet, karakterimizi böyle tamamlayabiliriz. Evet, istediğiniz kadar göz, burun, ağız, kulak bunları değiştirebilirsiniz, çeşitlendirebilirsiniz. Bakıyorum buna ne ekleyebiliriz? Bence yeterli. İsterseniz keçeli kalemle saçları koyulaştırabilirsiniz. Tamamen farklı bir havaya bürünecektir o zaman. Evet, bu çalışmamız da bu kadardı. Hepinize e, hoşça kalın diyorum.